Müthiş bir anne hattı var. Fazla söze gerek yok. Babası Warfront. Tabii Coolmore'un çok ciddi yatırımlar yaptığı, e, belki Avrupa'da çok istenen seviyede Coolmore görmemiş olabilir ama çok ya- başarılı yavruları oldu. Grup bir galibi yavruları oldu. Keza ülkemizde de Warfront hattından çok başarılı yavruları izledik. Dolayısıyla bizim pistlerimize uyum sağlayan bir kanat olduğunu da görmüştük ki Battleground'un da yarış hayatında özellikle yine e, Royal Ascot kapsamında koştuğunu, e, tabii çok başarılı e, yarışlar koştuğunu, keza Saint James Palace Stakes gibi Grup birde mil yarışlarından en önemlilerinden birisinde üçüncü olduğunu da, Breeders' Cup Juvenile Turf'te de ikinci olduğunu da e, biliyorduk. Tabii yine e, prospect olarak gelen, yani aygır namzeti olarak gelen isimlerden birisi olduğu için yurt dışında koşan yavrusunu görmemiştik ve
Evet Nurman, e, burada yarış hayatıyla ilgili bir enteresan bilgi vereyim ben. E, az koşmuş gibi gözüküyor ama Jokey Kulübü bu aygır e, yarış hayatı devam ederken satın alıp aygırlığa ayrıldı.
yarış hayatı devam ederken getirdi. Evet.
Yani herhangi bir sakatlıkla e, yarış hayatı sonlanmadı. Sadece direkt aygırlığa ayrıldı.
Kesinlikle. İlk jenerasyon tabii yavruları koştu.
Evet.
Onu da söyleyelim. otuz üç koşan, dokuz kazanan, yüzde yirmi yedi ile koşan kazanma oranlı. Ki dikkat çeken yavrularında özellikle tabii herkesin aklına Income gelir. Çünkü Income e, dört yarış koşup dördünde kazanmış bir isim. En önemli detaylardan birisi, ben de onu söyleyecektim. E, Enver abi teşekkür ediyorum. Çünkü çok kıymetli bir detay. üç farklı pistte yarış kazanmış olmak ki e, kısa vadeli yarış da var bunların içerisinde ve farklı illerde, İstanbul'da, Ankara'da yarış kazanmış bir taydı Income. E, Battleground, Kisos orijinli, Stay Thirsty kızı annesi. Dolayısıyla onun dışında tabii koşan kazanan yavrulara baktığımız zaman Chepney, Vivi Movida gibi isimler de mevcut. Milyon barajını aşmış isimler. E, ilk jenerasyon kız, kızlarının başarılı olma ihtimalinden bahsettik zaten, çok kıymetli bence.
E, tabii Font gibi bir e, baba anne varken